Rüyada bıyık görmek yaşadığı yokluğun biteceğine, yaşam biçimiyle insanların övgüsünü kazanacağına, ruhsal açıdan çok iyi hissedilecek bir döneme girileceğine, zarara sebep olan kişilerin hayattan uzaklaştırılacağına, rakiplerinin ulaşamayacağı kadar iyi ve kazanç getirecek işlere gireceğine, maddi sorun yaşamayacağı için hayatını refah içinde sürdüreceğine, eğlenceli ve yemekli bir törene konuk olunacağına delalet etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bıyık görmek yaşadığı yokluğun biteceğine, yokluk çeken bir kişiye elden geldiği kadar yardım edileceğine, hedeflerine başarıyla ilerleyeceğine, dualarının ve tövbelerinin kabul olacağına, sevilen kişilerden alınacak güzel haberler ile çok mutlu olunacağına, ağız tadının yerinde olacağına, bir kişiyle usta çırak ilişkisi yaşayacağına ve bu kişi sayesinde çok büyük başarılar kazanarak çok üst mevkilere geleceğine delalet etmektedir. Rüya Yorumları kitabına göre istenmeyen bir problemin çözümü için tecrübeli birinden destek alınacağına, hareketlerine ve yaşamına çeki düzen vermek isteyeceğine, gülmeyi ve eğlenmeyi başaracağına, yaşam biçimiyle insanların övgüsünü kazanacağına, başını ağrıtan ve canını sıkan sorunların ortadan kalkacağına, aileye yeni bir bebeğin katılacağına işaret etmektedir. Rüyada bıyık görmek hayırlı bir kısmet ile dünya evine girileceğine, ruhsal açıdan çok iyi hissedilecek bir döneme girileceğine, zarara sebep olan kişilerin hayattan uzaklaştırılacağına, maddi olarak büyük bir fırsatın ayağına geleceğine, aile hayatının sorunsuz olacağına, bütün aile fertlerinin çok mutlu olacaklarına ve çok güzel bir hayat sürüleceğine, eskisi gibi başarılı işlere imza atacağına yorulmaktadır. Rüya Tabirleri kitabına göre rakiplerinin ulaşamayacağı kadar iyi ve kazanç getirecek işlere gireceğine, asla harama bulaşmayacağına, uzun bir süre boyunca herhangi bir hastalık yüzü görmeyeceğine, sevdikleri ve arkadaş grubu ile daha sık bir araya geleceğine, her zaman çok mutlu olacağına, kazanacağı bir başarının bundan sonrası için zafere giden yolunun da önünün açılmasına vesile olacağına tabir olunur. Rüyada bıyık görmek yüceltileceği sözler duyacağına, maddi sorun yaşamayacağı için hayatını refah içinde sürdüreceğine, sıkıntılarından ve sorunlarından kurtulup ferahlığa çıkacağına, yapılan işte bol kazançlı bir mevkiye sahip olunacağına, heyecanlarının ve sevincinin de hiçbir zaman yarım kalmayacağına, sevdiği kişilerin mutlu olacağına rivayet etmektedir. Rüya sözlüğüne göre pişmanlık duyulan hataların düzeltileceğine, her çalışması ile büyük ses getireceğine, eğlenceli ve yemekli bir törene konuk olunacağına, işlerini baltalamaya çalışan insanları uzaklaştıracağına, çok zor ve çok sıkıntılı işlerin altından kolayca kalkacağına, gözyaşının duracağına rivayet etmektedir.